Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün kolumu da on rütbe yapmayı başardım. Ve üsttekileri on rütbe, alttakiler bir rütbe. Artık bu kasacağız bugün. Hiç oynamadım bu. Alışırım diye düşünüyorum. Ee, bugün görevimiz kupa yolundaki Yiğit karakterimiz şu. Hoca şu. Ama taret dönmüyor. Şimdi bu güzel, e, kolay kasacağımı düşünüyorum. Başlayalım. Koltuk. Üçünüzü birden alıyorum. Bolla kolay oynuyorum arkadaşlar. Çok kolay ya. Burada en fazla beş rütbe yaparız. on rütbeye kadar çıkmayacağım. Kupalarda on rütbe çok fazla oluyor çünkü. Ama ilerleyen zamanlarda yirmi rütbeye de çıkartabiliyoruz. Evet, o orada. Geberip gider. Bu arada şunu sol alayım. Etrafıma hesaplaşmadayız. Gelsin bakayım arkadaş. Yine Poco ve yine robot öldü. Ve bana ölmüş de sayılmadı. Bu elle beraber olalım istedim. Hadi bakayım. Gidip şunları halledelim. Ha, e, hmm, hmm. Seni de alırım bak. Ha, Shelly'den bile çok vuruyorum ben. Hmm, hmm, hmm. Bunu da aldık. Şurada Shelly var. Angry Ball tam yanına geldim. İçinden geçtim diyormuş sanki. <coughs> Lol. <coughs> Öldürdü buldu. Sanırım yok. Tek bul ben değilmiş. Ağır siklet maçı sonuçta. Ağır siklet şeyi haritası. Çünkü robot var. Ağır siklet haritası o yüzden yani niye ağır siklet haritası falan diye yine öldü kendi kendine gerizekalı.
Güzel. Daha demin salak bir bari dibime girdi ve geberip gitti. Şimdi sen gel buraya El Primo. Allah. Ultili, ultili ya. Allah. Gel gel. Şu kupalardasınız oğlum siz. Kimsiniz lan? yüz on altı bine çıkmış adamız. Bence ikinci hesabı açmakla iyi yaptım. Üf, ne diyorsun lan? Salakça bir ulti attım. Gel lan. Ultimi de attım, hadi gel. Gel. Gel lan. Ah, o da geberip gitti. Son maç. Son maçımızı beraber oynamak istedim. Şöyle. Oturalım. Daha deminden beri ayakta oynuyoruz. Orada birisi var. İzleyin arkadaşlar ya. Barley'ler resmen dibine giriyor, görüyor musunuz? Cana susamış Barley'ler. İkinizi de alırım oğlum, siz kimsiniz? Arkadaşlar sanlık bir arkadaşım var. O da, onu da tanımıyorum etmiyorum. Bana arkadaşlık isteği atarsanız sevinirim. Yani kulübü de açacağım. Katılırsanız da sevinirim. Bye bye. Eski zamanlar neydi öyle be. Brawl Stars'tik oynanıyordu o zamanlar. Klan çok şeydi. Değişikti. Bu var ya. <laughs> Sanki böyle bir şey almaya çalışıyormuş gibi böyle elini alttan böyle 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 yumruk yapmış böyle. Yani normalde böyle baraj yaparlar ya, böyle elini yüzünün önüne koyarlar. Onun gibi yapıyordu. Eski bu böyle onu yapıp aşağı yukarı bir de elini oynatıyordu böyle. Çok komikti. Bull'u almaya utanıyordu resmen. O kadar şeydi ki karakter. E sen Bull'u mu alıyorsun falan derler. Tabii bizim klanda. Bizim klanda öyle oluyor. Oğlum ne robotmuş ya. Dakika bir gol bir geliyorsun. Ölüyorsun, tamam gelme. Ölüyorsun, anladın artık sen de. Sen de bıktın, ben de bıktım. Gelme. yirmi rütbe olduk. Ay yirmi kupa oldu şey. <laughs> yirmi yük olduk oğlum. Adama tek atayım ya. Hey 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 ölme. Uzaktan bin üç yüz vurdum lan. Yuh. Kim bilir yakından kaç vuracak. Son maçımızı da bitirdiğimize göre çıkarız.
Jesse'miz cülüp diye oturdu. Oh be, yüzümüz karakter görsün. Güzel, şimdi Jessie'yi deneyip videoyu bitirelim. We can do this. beş yüz elli kupa alırım yani deneye deneye ben. Daha var ve beş yüz elli kupa alırım. Bayağı bir kasarız yani. Bir tane daha iyisi var oyunda. Ben bununla daha kolay kasarım aslında ama bunu boş versin. Hop, bana değil oğlum. Sen kimsin de bana ateş ediyorsun? Hop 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 hop. İkinizi de alırım. Taretimi atarım. Geberip gidersin. Allah'ım. Ha ha ha. Bir ara ben hepsini seslendirmiştim. Çok komik olmuştu. Yarısını da söylüyorum. Neyse. Konumuz bu değil. Konumuz Jessie'yi deniyoruz yani. Jessie'yi eğilip oynuyoruz. Videondan sonra ben bunu yaparım bir seviye. Yükseltirim. Robotu sıkacağım ve Robot El Primo'ya gelecek. El Primo da ölecek. E ben benim sektirmeme gerek kalmadı. Ha, Rosa'ya da gidiyor sonuçta. At şu. Hayvan gibi sıksın. Gel Tarık gel, biz beraber durak burada. Salak iki saat ölür şimdi orada. Git intihar et kanka. Hayda. Lan intihar et dedim, sen canını mı dolduruyordun? İki saattir neredeydin? Şu videoyu ben de. Ah yo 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 yo. Hesaplaşmada olmaz. Ah, salak.